Evet abiler, herkese günaydınlar. Akşam gece turumuz da başladı. Sabah devam ediyoruz. Bakalım neler geliyor.
Bakalım bakalım.
Akşam çok güzel yine gece turunda mercanlar aldık, kalamarlar aldık. Şimdi sabah suyu. Çupra denemeler yapıyoruz. Bakalım neler geliyor. Cır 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 cır.
Evet, gözüktü.
Gözüktü mi?
Güzel. Bayağı büyük bu ha.
Evet.
Çupra bu bayağı bayağı.
Al içeri, al içeri, al. Düşürmeyin, al düşürmeyin, düşürmeyin. Evet.
Hey yavrum be.
Babaçko, babaçko.
Maşallah.
Hey yavrum be.
Maşallah.
Güzel güzel.
Haydar abi nasıl boyu, posu?
Eyvallah canım.
İlk önce balığı bir çıkarın.
Evet. Çek videoya.
Karışmış.
Canlı yayındayız abi. Allah Allah, Allah Allah, şunun güzelliğine bakın ya.
Götünden de yakalanmış.
Ne taktınız ona yem?
Evet. He, Mamun abi.
Hamur değil mi?
Mamına geldi abi.
Korkma korkma. Böyle tutarsan korkar. yedi yüz elli bir gram.
Aslan be. Gözler terazi mübarek.
Çok tecrübeli ya hemen. Sen balığı aldın.
Bir balığı çıkaramadınız mı ilk önce? Mücadeleye bakın.
Ben balığı kurtaralım önce.
Al şeyi.
Dur dur.
Ağzından.
Kalkmıyor anasını satayım.
Gelecek inşallah bugün, çıkacak inşallah.
Vallahi bırakmıyor ki.
İktir ustam, iktir iktir şöyle ini aşağı. Evet arkadaşlar, görün iki kişinin çuprayla mücadelesini.
Evet. Çok sağlam.
Aman Allah'ım, mücadeleye bak be. Az da sağlam ektir, sağlam ektir.
Abi şeyi versene. Kerpeteni versene.
Karga burun, karga burun.
Bende yok vallahi ya.
Dur bende var.
Al abi.
Çıkar aslında, yanaktan girmiş ama. Çıktı mı? Misine de kurtarın şöyle bir görün. Videoda görelim şöyle bir çuprayı.
Vay vay vay.
Al bakalım sen.
Tut bu tut öyle aynen öyle boğazından.
Tuttun mu?
Dur, heh.
Evet, bereketli olsun, afiyet olsun inşallah da.